Vergide adalet şu demektir. Yoksuldan ve daha az lüks tüketim yapan insandan daha az vergi alınması, zenginden ve daha fazla lüks tüketim yapan kişilerden ise daha fazla vergi alınmasını öngörür. Yani bugün bütçe gelirlerimizin içerisine baktığımız zaman katma değer vergisi ve özel tüketim vergisinin yüzde elli gibi büyük bir bareme ulaştığını görüyoruz. Yani bugün devlet bütün kamu harcamalarını finanse etmek için tamamen tüketiciye ve bordrolu çalışana yöneldiğini görüyoruz. Çünkü kafesteki kaz misali bunları yakalamak ve bunlardan vergi almak daha kolay şu an için. Bunu açıkça söyleyebilirim. Yani ben şu manada gelir vergisinin yüzde yirmi dörtlük bir dilime, katma değer vergisinin ve Ö T V'nin de yüzde kırk sekizlik bir dilime ulaştığını gördüğümüz takdirde ne yapıyoruz? yüzde yetmiş ikilik bir bütçe gelirinin tamamen yoksul vatandaşın üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Bugün tamamen verginin yoksul vatandaştan alındığını biliyoruz. Kurumlar vergisi, yani bugün şirketler dediğimiz firmalardan alınan vergilerin toplam bütçe geliri içerisinde ilk altı aylık oluşumda yüzde on bire tekabül ediyor. Yani şirketler para vergi ödemiyorlar. Belli istisnalar ve muafiyetler sayesinde bugün vergi ödemiyorlar. Vergi kimde? Vergi yoksul vatandaşın sırtında. Biliyorsunuz pırlanta, mücevherat, gümüş, altın bu gibi ürünlerde katma değer vergisi de yok. Yani siz eğer zenginseniz, belli bir gelir dilimini aşıyorsanız, orta gelir tuzağını, tuzağını aşmışsanız harcama yaparken, pırlanta alırken veya lüks tüketim yaparken katma değer vergisi ödemiyorsunuz. Ancak siz aynı vatandaşla, aynı yoksul vatandaşla aynı gıda maddesine aynı K D V oranını ödüyorsunuz. Kitap alırken yine K D V ödemiyorsunuz. Aynı vatandaşla aynı muameleyi görüyorsunuz. Ancak biraz lüks tüketimimizi artırdığımız takdirde eşimize pırlanta yüzük alıyoruz. Bu takdirde K D V ödemiyoruz. Yani vergi yükünden bugün, e, vergi yükünün adil bir şekilde daha sağlandığından bugün bahsetmemiz çok mümkün değil. Biliyorsunuz yakın zamanda yirmi dört Temmuz'da bir Ö T V ilişkin bayağı bir değişiklik oldu ve K D V, Ö T V matrahlarında ve Ö T V oranlarında inanılmaz değişiklikler yaşandı. Örnek veriyorum bir nokta dört litrelik ve bir nokta altı litrelik, bir nokta altı litre ile iki litrelik, iki litrelik üzerindeki araçlarla bunların Ö T V matrahlarında büyük bir değişim yaşandı. Yani bugün bizim e, yoksul vatandaşın alabileceği ara, araç sayısı e, bir elin beş parmağını geçmeyecek vaziyette. Yine eğer tüketim yapabilecekse yüksek gelir düzeyindeki vatandaşların alım yapabildiklerini görüyoruz. Elektrikli araçlara yönelmiş durumdaydı. Çünkü artık yenilenebilir enerjiye dönük bir teşvik de var dünya üzerinde. Elektrikli araçlara da aynı şekilde Ö T V geldi. Bugün örnek veriyorum Türkiye'nin üretmiş olduğu TOGG marka elektrikli aracın bir nokta sekiz milyona, kısa menzilli bir nokta sekiz milyona satılan TOGG marka aracın iki nokta dört milyona satılacağını görüyoruz bu Ö T V değişikliğiyle beraber. Hatta şunu söyleyebilirim, yurt dışında TOGG markalı araçlarımız Türkiye'ye göre daha ucuza satılacak. Sebebi ne? Biz Türkiye içerisinde vatandaşımıza Ö T V uygulayabiliyor, K D V uygulayabiliyorken yurt dışına gönderirken bunlar istisna olarak gönderilebiliyor. Yani çünkü o, o ülkelerde e, vatandaşına uygulanan vergi yükü daha az. Hatta Almanya'da şu anda TOGG'u yedi yüz bin T L'ye kadar daha düşük fiyatlı satın alabilecekler Alman vatandaşları. Bu manada bunu da söyleyebilirim.
Biz de e, özellikle ana metanın kendi e, fiyatından ziyade vergi yükünün ana metanın fiyatını da aştığına şahit oluyoruz. yüzde yüz Ö T V olan araçlarımız var. Yani totalde yedi yüz bin T L'lik bir araca bineceğimizi varsayalım. Hatchback model küçük bir araba. Buna yüzde yüz Ö T V, yüzde yetmiş Ö T V uygulandığını düşünün. yedi kere yedi kırk dokuz, dört yüz doksan bin T L artı bir de K D V ile düşündüğünüz zaman bir buçuk milyona dayanıyor. Bugün yapışık ücretin yirmi beş bin, asgari ücretin yirmi iki bin olduğunu düşünsenize, bugün nasıl alacak bu yoksul vatandaş? Bu vergi yükünün altından nasıl kalkacak? Yani tüketim noktasında, özellikle binek otomobil edinme noktasında büyük handikap yaşıyor e, yoksul vatandaş. Bizler her ne kadar gıda ürünlerinde yüzde bire indirmiş olsak da K D V yükü açısından, bugün restoranda ve lokantalarda uygulanan K D V oranı yüzde on. Yani diyelim ki biz çalışan kesimin dışarıda yemek yemek istediği takdirde yine aynı şekilde yemek ücretlerini yüzde on K D V ödediğine şahit oluyoruz. Ancak zengin kesimin e, harcamalarına baktığımız zaman bu kesim e, restoran ve lokantalarda tükettikleri yemek geliriyle bizim gelirimizin arasında müthiş bir dağılım var. Yani ben düşük gelirliyim, aynı vergiyi ödüyorum. Zengin e, kesim yine aynı şekilde aynı vergiyi ödüyor. Bu adaletsizliğin önüne geçilmesi gerekiyor ve bütçe gelirlerinin büyük bir çoğunluğunun açıkçası adil bir şekilde dağıtılmak noktasında vergilerinin yukarı doğru, tavana doğru yayılması gerekiyor.